Şimdi gökyüzünde bir tane daha yaklaşıyor.
Vermişler, konuşmuyor. Ee, siz de bir selamlama
Biraz daha büyük.
Biz ta Malatya'dan geliyoruz.
Ölüm evi yazcısı halin beni gasp ediyor. Önüme gelene bir
Sol Türk'ten başkası değil. Siz havadaki en yavaş F on altı izlerken jetimiz Kobra hareketiyle şahlanacak.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
F on altı jeti iniş takımları açık halde birçok hareket.
Çok teşekkür
iki, bir, sıfır.
Ve üçüncü görselimiz D N A. Sevgili misafirler! İşte Konya semalarında astronot! Ve tabii ki aklımıza kim geliyor? Alper Gezeravcı gurur alkışlayabilir miyiz?
Bir saniye önce çocuklar.
Burada biz Aselsan Konya Mühendislerinin geliştirdiği ilk silah. Çok şükür yine Savunma Sanayi Başkanlığımızla birleştirdiği imzası. Sizlerle birlikte artık bir sistemini kamerasından bilgisayarına yerli milli yapıp işte buradaki silahı da
Çok değerli isimler aramızda olacak ve açılış programımızı sizlerin de katılımıyla gerçekleştireceğiz.
Hayır. Onun adı var ya.
Neydi?
Adı Şipşak.
Hadi. Hadi bakalım. Karşınızda.
Konya ilmin ve irfanın merkezi. Hazreti Mevlana diyor ki insanın ilmi ve edebi en büyük hazinesidir. Çürümez, kokmaz ve kaybolmaz. İşte iki yüz yıl önce, sekiz yüz yıl önce Konya Darülmülkü'nde atılan o bilimin tohumları bugün bu meydanda tekrar neşvünema ediyor. iki bin on dört yılında açılan Konya Bilim Merkezimiz TÜBİTAK destekli Türkiye'nin ilk ve en büyük bilim merkezi. Konya Bilim Merkezimiz artık kendisi bir marka olmakla birlikte çok önemli markalar ortaya çıkardı. Bunlardan birisi de bugün hep birlikte keyfini çıkardığımız Bilim Festivali. Bununla birlikte KAPSÜL Teknoloji Platformumuz gençlerimizin özellikle bu tür bilim festivallerinde yarışmalara hazırlanması, geleceğin Türkiye'sini inşa etmeleri için ufukları açılması adına önemli destekler veriyor. Sosyal İnovasyon Ajansımız da yine Konya Bilim Merkezi'nin önemli çıktılarından birisi. Biraz önce söyledim, Konya geçmişte çok önemli bir bilim merkeziydi. Bugün de beş üniversitesinde yüz otuz bin üniversite öğrencisiyle Konya aynı zamanda bilimin yine merkezi olmaya devam ediyor. Türkiye'nin önemli markalarını burada birlikte, hep birlikte görüyoruz. TÜMOSAN'ından Havelsan'ına, Aselsan'ından TUSAŞ'ına, Baykar'ından TÜBİTAK'ına kadar Türkiye'nin teknoloji hamlesinin bütün markaları Konya'da sizlerle buluşmak için adeta birbirleriyle yarışıyorlar. Bununla birlikte iki yüzden fazla etkinlik sizler için ve çocuklarımız için hazırlanmış durumda. İnşallah Bilim Festivali'ne gelen çocuklarımızın Türkiye'nin geleceğine inşa edecek bir nesil olacağına biz gönülden inanıyoruz. Bu atölyeler sadece çocuklarımızın el becerilerini geliştirmek ya da onları bilimi sevdirmek için değil, onlara bir hayal, bir ufuk ortaya koymak için çok önemli ve kıymetli. Tabii bunları ne için yapıyoruz? Türkiye yüzyılını inşa edebilmek için. Milli teknoloji hamlesini başlatan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Özellikle coğrafyamızda büyük acılar yaşanıyor. Gazze'de yaşananları hepiniz biliyorsunuz. Burada biz çocuklarımızla birlikteyiz ama oradaki kardeşlerimiz büyük zorluk ve sıkıntı içindeler. Ve onların umudu da Türkiye. İnşallah bu bilim festivallerinde yetişen gençlerimiz, çocuklarımız Türkiye yüzyılını inşa edecekler ve tüm dünyaya huzur, mutluluk ve kardeşlik oluşturacaklar. Buna canı gönülden inanıyoruz. Bu vesileyle programda emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Bunun arkasında çok büyük bir emek var. Hakikaten arkadaşlarımız çok uzun süredir Bu işle ilgili çalışıyorlar. Ayrıca çok kıymetli firmalarımız bugün bizimle beraberler. Milli Savunma Bakanlığımız, Jandarma Teşkilatımız, hatta Kıyı Emniyetinden arkadaşlarımız, sahil güvenlikten komutanlarımız burada bizimle beraberler. Bugün hep birlikte Konya'nın önemli markalarından birisi olan Türk Yıldızları ve Solo Türk markasıyla öne çıkan Solo Türk'ümüzün gösterisini izledik. İnşallah yirmi dört Ağustos akşamına kadar Bilim Festivali yüz binleri Konya'da ağırlayacak. Bu gösteriyor ki aslında Konya için ne yapsak az. Sadece Bilim Festivali'nde değil, yılın her zamanında çocuklarımızı ve gençlerimizi Konya Bilim Merkezimize bekliyor.
İlmin, irfanın şehri, başkentler başkenti Konya her zaman için öncü olmuş bir şehirdir. Bu organizasyonu düzenleyen, başta kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere değerli ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum. Esas olarak katılımları ile bu festivali anlamlandıran kıymetli hemşerilerime gönülden teşekkür ediyor.
Bilim Festivali'nde bir araya gelmek hepimiz için en büyük mutluluk. Büyükşehir Belediye'mize, valimize, şehrimizin bütün dinamiklerine, üniversitelerimize, eğitim kurumlarımıza teşekkür ediyoruz.
Konyalılar olarak bu festivale ev sahipliği yapmanın, bu festivalin onuncusunu düzenlemenin gururunu yaşıyoruz. Emin olun, Türkiye'de bu çapta bir bilim festivali düzenlenmiyor. Teknofestleri ayırıyorum çünkü Teknofestler zaten artık dünya ile yarışıyor. Ama burada hakikaten çok özel bir teşekkür etmemiz lazım. Şehrimize tam on yıldır gençlerimize, çocuklarımıza bu güzel ortamı sağlayan, başta Uğur İbrahim Altay Başkanımız olmak üzere bu güzel organizasyonda emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
onuncu Konya Bilim Festivali'nin gençlerimize ilham, ailelerimize umut, bilim dünyamıza ise yeni fikirler kazandırmasını temenni ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde ilan edilen Milli Teknoloji Hamlesi doğrultusunda ülkemizde bilimsel ve teknolojik ilerlemeler her geçen gün daha da güçlenerek yol almaktadır. Bu gelişmelerin toplumsal tabana yayılması noktasında özellikle gençlerimizi bilimle buluşturan bilim festivalleri hem keşfetme heyecanını beslemekte hem de milli teknoloji ekosistemine katkı sunan bireylerin yetişmesine vesile olmaktadır. Nitekim TÜBİTAK destekli ilk ve en büyük bilim merkezi olan Konya Bilim Merkezimiz özgün mimarisi, Çağdaş laboratuvarları ve etkileşimli öğrenme alanlarıyla insana yapılan yatırım en kıymetli yatırımdır anlayışının yaşayan en canlı örneğidir.
Şimdi arkadaşlar ilginç bir deney yapacağız. Biraz sakin iki deneyi halledelim. Sonra buralarda felaket patlamalar, çatlamalar sizi bekliyor olacak. Peki bir soru var. Neden iki kulağımız var sizce? Ne, gözlük takmak için mi? İlk insan geldi hemen gözlük taktı dünya.
Çok güzel yani gerçek manada çok güzel. Ee, daha da güzelleştirilebilir ama bu sene ben altıncısına mı katılmıştık? Altıncısına bir katılmıştık. Ondan daha beklediğimden daha güzel yani. Savunma sanayi ile ilgili olan bölüm daha çok hafızamızda kaldı. Ve yine tekrar onun için geldik. Yani Uğur İbrahim Altay'a bu organizasyon için gerçekten çok teşekkür ederim yani. Gerçek manada.
Evet, ilk defa geliyorum. Bayıldım. Kesinlikle, kesinlikle artmalı ve saati çok güzel olmuş. Hem serinlikte hem herkesin işten çıkıp rahat rahat daha vakit geçirerek gezebileceği bir saat olmuş. Çok güzel olmuş böyle.
Daha önce geldik. Güzeldi yani, bayağı gezdik dolaştık. Çok hoşumuza gitti tabii ki. Devamı inşallah gelir. Yani çalışmalar çok güzel Konya'da. Diğer şehirlerden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani o şekilde.
Ben çok severek takip ediyorum. Sosyal medyadan da takip ediyorum burasının kendisini.
Çok beğeniyoruz. Biz her yıl geliyoruz. Yani bu onuncu Bilim Festivali. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Vallahi boşuna söylemiyoruz benim şehrim Konya diye. Ee, Biz Konya'da olmaktan, Konya'da yaşamaktan mutluyuz. Ee, Bu tarz belediyenin hizmetleri de bizleri de gençleri de mutlu ediyor. Konya'yı da belki ayıran en büyük özelliklerinden bir tanesi budur. Burada olmaktan da yaşamaktan da çok mutluyuz.
İlk defa katılıyorum, çok güzel. Ee, bir tane şu oyun vardı, böyle bir sürü oyun, kutu oyunu falan. Orada oyun oynuyorduk. O. Festival çok güzeldi. Bir tane oyun oynadık abimle beraber. Onu kazandım, bunu aldım.
Ee, ben Kübra Kaynak. Ee, buraya eşim asker, o yüzden geldik. İlk defa böyle bir ortama katılıyorum. Çok memnun kaldık. En çok dikkatimizi çeken tabii ki Roketsan oldu. Ee, havada uçan jetlerimiz oldu. Çok memnun kaldık. Çok teşekkür ederim.
Ben e, aslen Ankaralıyım. Fatih Dursun benim ismim. E, iki bin yediden beri Konya'dayım. Burada özel bir şirket, şirkette çalışıyorum. Ama Konya inanılmaz bir yer. Çok rahat. Ben ne Ankara ne de ne yakın civarlar. En, en güzel yer Konya. Harika gerçekten. Konya'mıza yakışır bir şekilde olmuş. Abi, Abi onu çok seviyoruz. Çok sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. E, zaten Konya'yı Konya yapan İbrahim Bey.
Eğlenceli, çok güzel.
Takılıyoruz, eğlenceli. En çok burada ileriye gittiğimizde bir formüla şeyi gördüm, çok güzeldi.
Buraya karavanla katılıyorum. Yani çok güzel düşünülmüş bir şey. Yani her şeyi, her imkanı yakından görebildiğimiz bir yer.
Karaman'dan geliyoruz. Ailecek geldik. Ee, çocuklarımız için çok iyi bir fırsat oldu. Yakından görme imkanları oldu. Ee, gelecekleri için de meslek fikri olarak şekillendiğini düşünüyorum. Ya bu imkanları sundukları için teşekkür ederiz. Ee, çocuklarımız için çok güzel bir imkan. Devamının gelmesini de diliyoruz.
Sizlerle dolu gösteriler, etkinlikler, programlar tüm hızıyla devam edecek. Şu anda alanımızda bulunan herkesi, sevgili çocuklarımızı ilerleyelim. Bir şerit çekmemiz gerekiyor. Anlayışınız için çok teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım kim gelecek şimdi? Huysuz gelecek. Huysuz mu? Ne yapacak huysuz? Test yapacak. Ne testi? Kahvaltı. Ha. Siz kahvaltı yaptınız mı bugün?
Çekiyoruz efendim. Sayın Valim buradayız efendim.
Zerreden evrene, evrenden zerreye. Biri var ki o olmasa yaşadığımız dünya olmazdı. Yaşamın tuğlası karbon. Tüm bu olağanüstü karmaşa. Kendisi çok küçük ama her şeyi yörüngelerine koydu. Yer çekimi sabitinin görünmez gücü her şeyi düzene koydu.
Devamlı kendini yeniliyor.
Yaşamın sırrı suya yazıldı. Kondu. Öyle ince ayarlı bir ölçü ki yaşamın sekizi sadece iki elementten oluştu. Hidrojen ve helyum. Tüm maddeler bu olmaz. Yaşamın tuğlası karbon. Yıldızların kalbinde helyumlar çarpışırken her şey çökerdi. Bir tık az olsaydı her şey birbirine girerdi.